Merhaba arkadaşlar, Selver'in Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenirseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifi vereceğim. Malzemelerimize geçiyoruz. 2 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 50 grama yakın tereyağı. Karıştırıyoruz arkadaşlar. 1 paket kuru maya, 1 paket kabartma tozu, yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Ben yaklaşık 10 su bardağı un kullandım. Bardağın büyüklüğüne göre unu ne kadar koyacağımız değişebilir. Ona dikkat edelim. Hamurumuzu elimizle karıştırıyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında ve elimize yapışmaması gerekiyor. Hamurumuzu hazırladık. Üzerine poşeti kapatıp 20 dakika beklemeye alacağım. 20 dakika bekledikten sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar. Ben yuvarlak şekil verdim. Tepsimizin içine yağlı kağıdımızı yerleştirip poğaçalarımızı sıraladık. Daha sonra yumurtamızın sarısını fırça yardımıyla poğaçalarımızın üzerine sürüp üzerlerine çörek otu ve susam da ekledik. Fırına vermeden önce 20 dakikada bu şekilde tepsimizde bekletiyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza tepsimizi sürüyoruz. Arkadaşlar bu tarifimiz en çok fırında kabarıyor. Fırınımızdan çıkarmış olduğumuz poğaçalarımız gayet güzel bir görüntüsüyle sizlerle. Arkadaşlar poğaçamız hazır. Gayet içi puf puf. Beğeneceğinizi ümit ediyorum. Denemenizde fayda var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.